Hayırlı olsun. Ramazan'ın habercisi 3 aylarımız yarın başlıyor. Rabbim hayırlara vesile eylesin inşallah. 3 ayları ülkemize, insanlığa, Müslüman alemine, şehrimize, mahallemize, hanelerimize bereket getirsin.
Amin. Amin.
Berekete vesile olsun inşallah değerli kardeşlerim. Bugün bir hayır niyetiyle yola çıktık. Uğur Mumcu mahallemizde muhtarımız, cami derneklerimiz, din görevlisi hocalarım, arkadaşlarımla birlikte geçtiğimiz yıllarda başlayan mahallemizde vefat eden bir vesileyle rahmeti rahmana kavuşan, gerek kimi olsun, gerek olmasın, eşi dostu az olsun çok olsun. Yine aynı şekilde geçtiğimiz günlerde koronadan, bu pandemiden vefat eden kardeşlerimiz, vatanımızın, milletimizin bekası, bu toprakları vatan kıldığımızdan bugüne bizlere bu toprakları feda eden şehitlerimize, gazilerimize, onlara hediye etmek üzere burada bu mahallede metfun bulunan, bu mahallede oturan kardeşlerimizin geçmişlerinin ruhlarını şad etmek üzere bir program başlatmıştık. Arzu ettik ki bu sene artık bunu bir adını da koyalım. Madem böyle güzel bir yola çıktınız, her sene 3 aylar başlamadan hemen önce ilk pazar bunu yapalım dedik. Ve bugün hemen 3 ayların arefesindeyiz. Rabbim tesirine halk eylesin.
Amin.
Rabbim razı olsun.
Amin.
Niyetimizi kabul eylesin inşallah.
Amin.
Tabi güzel bir program, mahalle adına, birlik beraberlik adına. Belki özlediğiniz tablo doğrusu. Ne güzel. Muhtarımız, mahalle sakinlerimiz, sizler, hocalarım. Geçen sene Adnan Kahveci Camii'ndeydi değil mi?
Evet.
Belki bir sonraki sene Çamlık Şehitler Camii'nde olur. Adını da koymuş olalım yine aynı şekilde. Ömrümüz vefa ederse. Güzel bir hasret, güzel bir gelenek. Ben hocalarımı, muhtarımı, derneklerimi canı gönülden tebrik ediyorum. Tabii bugün hasreten özellikle biz müftülük olarak hüzünlüyüz.
Bir arkadaşımız, vaizimiz vefat etti. Cumhur Demirel, belki o burada da vaaz etti, zaman zaman geldi. Bir haftadır yoğun bakımdaydı. Bir beyin pıhtı atma suretiyle. Bugün vefat etti. Sabah haberini aldık. Şimdi ben programı tekrar arkadaşlarıma bırakacağım. Arkadaşlarım devam edecek. Dolayova Mahallesi, Dolayova Çınardere Yayla Camii'nde onun cenazesine katılacağım. Hepiniz hakkınızı helal edin. Rabbim o hocamıza da rahmetiyle muamele etsin. Cümle geçmişlerimizin ruhlarını şad eylesin. Vatanımızın, bir devletimizin, milletimizin bekasına, birliğine, dirliğine vesile eylesin inşallah. Rabbim hepinizden razı olsun. Haklarınızı helal edin. Teşekkür ederim.